Merhaba sevgili izleyenler, yepyeni bir başarı videosuyla daha karşınızdayız. Efendim, böylesine önemli bir başarının karesinde yer almak hakikaten bizim için gurur verici ve bugün değerli müvekkillerimizi ağırladık. Bir önceki videoda da izlediniz, Sayın Avukatımız Mustafa Basum Beyefendi hakikaten bu başarının detaylarını sizlerle paylaştı. Şimdi bu olayın kahramanlarıyla beraber küçük bir söyleşi yapacağız. Yanımızda değerli müvekkilimiz Hakkı Gün Bey var. Hoş geldiniz Hakkı Bey.
Hoş bulduk.
Deniz Hanım da bizlerle bugün bu başarı videosunda yer alacak.
Hoş bulduk.
Ben hemen sorularımızı soracağım. Sizlerin de merak ettiği sorular var. Facebook'ta bizi takip eden takipçilerimizin sıkça sorduğu sorular var. Dilimizin döndüğünce bu soruları değerli müvekkillerimize ve daha sonra sayın avukatımıza bu başarıyı nasıl elde ettiğimizle ilgili soruları yönelteceğim. Hemen ben Hakkı Bey'e dönmek istiyorum. Hakkı Bey, öncelikle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi biliyorsunuz bir hukuki süreç başlattınız Doktor Sincar ve Basun Hukuk Ofisimizle. Bu süreç sizin için nasıl geçti? Yorucu muydu? Koşuşturmacayla mı geçti? Bir e, bunun detaylarını alabilir miyiz sizden?
Valla benim için hiç yorucu geçmedi. Ben telefonlarla e, benden ne istenildiğini e, direktmen iyileştirdim. Bayağı rahat geçti yani. Hiç yorulmadan, şey yapmadan bu kararı da aldığımda çünkü ben çok memnunum. Yani.
Biliyorsunuz böyle hukuki süreçler başlatıldığında baş döndürücü bir evrak, belge, kağıt trafiği oluyor. Hiç bunlara maruz kaldınız mı?
Hiç, hiç e, kağıt işlerinden, şundan bundan hiç fazla bir şeyin e, uğraşmadan şey yaptı işte.
Peki hukuki süreçte hiç ümitsizliğe kapıldınız mı?
Ümitsizliğe kapılmadım aslında. Ben güveniyordum yani ben.
Kredi sözleşmenizle ilgili e, hata yapıldığından dolayı böyle bir e, hukuki süreç başlattınız. Hiç aklınıza gelir miydi kredi sözleşmenizde böyle hataların yapılacağı?
Benim e, ev davasında kredi e, hata olduğunu bildiğim için hani dedim belki arabada da olabilir diye başvurmuştum. Şansıma da orada da bir hata bulunduğu için ben de e, ümitlenmiştim yani olabilir diye. E, şansıma orada da bir hata olduğu için şansımızı den- şansımı denemiştim.
Yani şunu da demek istiyorsunuz.
Allah'a şükür ki denemişim.
Evet, yani şunu da söylemek istiyorsunuz. Buradan e, bizi takip eden takipçilerimize eğer araç aldıysalar, aracı araçlarını krediyle aldıysalar değil mi? Hiçbir şekilde e, hemen kontrollerini yapsınlar, bizlere göndersinler.
Evet. Aynen.
Evet, e, Deniz Hanım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben hemen e, size şu soruyu sormak istiyorum. altı yıl e, boyunca aracınızı kullandınız, yüz on altı bin kilometre yol kat ettiniz ve bu süre içerisinde de altı yılın sonunda da e, yirmi altı bin beş yüz euro hak kazandınız. Neler hissediyorsunuz?
Çok mutluyuz. Yani arabamızı kullandık. Avukatlarımızı sağ olsun. Yani bu kadar başarıyı kap düşünemedik bile.
Anladığım kadarıyla Deniz Hanım hala yirmi altı bin beş yüz euroyu kazandığınıza inanamıyorsunuz ama e, avukatlarımız da e, size bu konuda e, değil mi bu bilgiyi verdiler, detaylarını size anlattılar.
Evet.
E, evet, mahkeme kararını da elinizde tutuyorsunuz.
Evet.
Demek ki hak ettiniz.
Hak etmişiz demek ki. Avukatlarımız sağ olsun. Yani çok memnunuz.
Peki siz neler düşünüyorsunuz bu hukuki süreçten?
Vallahi hiçbir şey anlamadan oldu her şey. Sadece birkaç WhatsApp, birkaç görüşme. Hiç buralara gelmemize de gerek kalmadı Düsseldorf'ta mesela. Bu paranın yarısından yarısını filan anca alırız diye düşünüyorduk.
Evet.
Yani bu kadar kolay, bir de bütün parayı geri alacağımızı hiç düşünmedik. Teşekkürler.
Evet. Sevgili izleyenler, biz de müvekkillerimize teşekkür ediyoruz ve bu e, önemli başarının e, bir kahramanı olan değerli avukatımız Sayın Mustafa Basun Beyefendinin yanına şöyle ben hemen yaklaşacağım. Deniz Hanım, size hemen sol tarafımı alayım. Şimdi dev firmalara e, bir hukuki süreç başlatılıyor. Bazen insanlar şu şekilde düşünebiliyor. Yahu bu dev firmalara karşı e, hukuki süreç başlatıyorsunuz ama yani hiç şansınız yok diyenler oluyor.
Şimdi tabii ki büyük şirketlerin de hukuk departmanları olduğu için, orada da insanlar çalıştığı için, bunlar da hani hukukçu olsun olmasın, hani orada da insanlar çalışıyor ve insanların çalıştığı her yerde hatalar mevcut olabiliyor. Ki bu tüketici kredi sözleşmeleri zaten Avrupa hukukuna bağlı olduğu için de tabii ki oradaki sözleşmelerin ayrıntıları da çok detaylı olabiliyor. Ki orada da hatalar yapılabiliyor. Aynen buradaki Hakkı Bey'in davasındaki gibi de orada da hatalar mevcut olabiliyor. Biz avukatlar da bu hataları bulup da mahkemeye taşıyıp da e, vatandaşlarımızın e, hakkını almak bizim görevimiz de bu zaten.
Facebook sayfasında da takipçilerimiz sıklıkla soruyor bu soruları bize. Bazen hukuki süreç başlatılırken biz kredi sözleşmelerine bakıyoruz ve bankaya karşı da bir kredi, bir hukuk süreç başlatılması gerektiğini söylüyoruz kendilerine. Burası pek anlaşılamıyor. Niçin bankaya karşı hukuki süreç başlatıyoruz diyenler oluyor.
Şimdi e, genel duruma baktığımız takdirde zaten birçok araç dizel aracı olarak alınıyor ve bu dizel araçları da genelde e, kredi alınarak alındığı için e, dizel skandalından yararlanamıyorsanız mesela ikinci bir kulvardan e, arabayı geri verme şansına sahip oluyorsunuz ki burada da tabii ki kredi sözleşmeleri öne çıkıyor. Belirttiğim gibi çok kredi sözleşmesinde de e, mevcut hata olduğu için kredi sözleşmesini iptal ederek de aracı aldığınız şirkete geri verebiliyorsunuz. Yani dizel skandalından etkilenmişsiniz, özellikle Euro beş aracı mesela Hakkı Gün Bey'in de aracı Euro beş aracı olduğu için biliyorsunuz birçok şehire giriş yasakları mevcut. O yüzden de burada dizel skandalı Chevrolet mesela marka olarak dizel skandalına fazla girmiş bir marka değil. Ancak Euro beş olduğu için yine de sürüş yasaklarından etkilenebiliyor.
Hı hı.
O yüzden de kredi sözleşmesini iptal edip de yine de Euro beş aracınızdan da burada tabii ki karla da kurtulabiliyorsunuz.
Şimdi bizim bu videolarımızı izleyen izleyicilerimiz hemen e, yapmış oldukları kredi sözleşmelerini e, dosyalarından çıkartarak A G B'de yer alan sözleşmenin feshiyle ilgili maddeleri okumaya başlıyorlar ve orada iki haftalık bir süre diyorlar ki yani iki haftada itiraz etmezseniz bunun feshi mümkün değildir diye bir kanıya kapılıyor. Ama e, biz biliyoruz ki e, aradan yıllar da geçse bu sözleşmelerin feshi mümkün. Bu nasıl oluyor acaba?
Tüketici fesih bilgisinde tabii ki iki haftalık bir e, fesih süreci mevcut. Bu iki haftalık fesih süreci ama zorunlu olduğu belirli bilgiler var. Bankanın vermesi gerektiği bilgiler var. Bu bilgiyi vermediği takdirde de bu iki hafta hiçbir zaman başlamıyor. O yüzden iki, üç, dört sene de olsa siz bunu e, yine de fesih edebiliyorsunuz e, kredi sözleşmesi. Bu genel bilgiler ne oluyor mesela? Kredinin e, tutarı oluyor, kredinin faizi oluyor, kredinin süresi oluyor, kredinin aylık mevduatı oluyor ve hatta geciktirme faizi e, oranı oluyor mesela. Hakkı Gün Bey'in davasında, Opel Banka'nın davasında da e, geciktirme faiz bilgileri yetersiz olduğundan dolayı mahkeme bize hak verdi. O yüzden de burada hata mevcut olduğu için iki senelik fesih süreci, yani siz hatta e, Hakkı Bey bunu da onaylayabilir. Siz kredi sözleşmesini bitirmiştiniz bile dahi. Yani şu an tüm meblağı geri ödediğinize rağmen yine feshedebildik. Bu da bir özellik. Yani kredi sözleşmesi sürse dahi veyahut da bitmiş olsa dahi siz yine de bu fesih hakkına sahipsiniz. Çünkü iki haftalık fesih durumu hiç başlamamış oluyor. Bu genel bilgileri yanlış verdiği için banka.
Peki bu durumda olan milyonlarca insandan söz edebilir miyiz acaba?
Kesinlikle. Yani e, biliyorsunuz birçok araç, yani oran olarak söylediğimde yüzde seksen yüzde doksan araçların zaten birçoğu krediyle alındığı için, ki bu sadece dizel araçlarına da kısıtlı değil, sınırlı değil. Yani benzinli araç dahi aldıysanız kredi sözleşmelerinde hata varsa o benzinli aracı bile e, karla geri verebiliyorsunuz.
Şimdi hukuki süreci mümkün mertebe hiçbir şekilde müvekkillere yansıtmıyorsunuz. Tamamen arka planda ciddi hummalı bir e, çalışmayla bu işi yürütüyorsunuz, titizlikle yürütüyorsunuz. Peki arka planda neler oluyor? Bu dev firmalarla nasıl görüşmeler e, yapılıyor acaba?
Öncelikle tabii müvekkilin fesih yazısı bankaya çıkması gerekiyor ve genelde de banka bu fesihi reddediyor. Çünkü müvekkilin arkasında bir avukat şirketinin veyahut da hani bu konuya uzlaşmış bir avukat şirketin olduğunu tahmin etmiyor. Genelde de mahkeme dışında bu davalar çözülmüyor. O yüzden mahkemeye sevk etmek zorundayız. Öncelikle tabii kredi sözleşmesini ayrıntılı olarak her kredi sözleşmesini biz birebir avukatlarımızla kontrol ediyoruz ki bunu da ücretsiz yapıyoruz. Hani normalde danışmanlık ücreti mevcut olmasına rağmen birçok avukat şirketlerinde biz bunu ücretsiz olarak yapıyoruz. Ne zaman ki hakkımız olduğunu düşündüğümüz takdirde sigortayla özellikle irtibata geçip de müvekkilin sıfır finansiyel riski olmaması şartıyla zaten davayı başlatıyoruz.
Diğer hukuk ofisleri de bu tür e, hizmetleri ücretsiz mi sunuyor acaba?
Tabii ki bunu ücretsiz veyahut da ücretli yapma kararını belirli hukuk ofisleri kendileri tabii ki buna karar veriyor. Ancak biz bunu baştan beri bu şekilde öngördük. Çünkü müvekkil bize yanaştığında kesinlikle şu soruyla bize yanaşmasın. Hani hakkım olmadan da belirli bir masrafla karşı karşıya kalma riskiyle hiç bizim yanımıza zaten çekinmeden gelsin. O yüzden biz de sözleşmeleri ücretsiz olarak kontrol ediyor. Şansı varsa, kesinlikle hukuki bir durum söz konusuysa davayı alıyoruz, mahkemeye taşıyoruz. Yoksa da zaten baştan beri hani hiçbir masraf da teşkil etmeden müvekkilimize doğru olan kararımızı veriyoruz.
E, izleyicilerimiz ve takipçilerimiz bunu da çok merak ediyor. Nasıl yani diyorlar, yirmi altı bin beş yüz euro.
Şimdi davanın özetine baktığımız takdirde araç zaten iki bin on dört senesinde yirmi beş bin euroya e, alınmış bir araç ve kredi sözleşmesi de e, tamamen kapatılmış. Yani bütün mevduat ödenmiş bir e, araçtan bahsediyoruz. E, İlk derece mahkemesine Landgericht, e, Eyalet Mahkemesi Darmstadt'a e, zaten e, sevk etmiştik davayı.
Hı.
Ki maalesef orada bir e, red kararı çıktı ama e, bizim e, hukuki argümanlarımızı da detaylı olarak e, incelemeden bir e, standart bir karar olmuş. Ki biz bunun yanlış olduğunu zaten biliyorduk. O yüzden de e, direkt ikinci mahkeme, ikinci derece mahkemesi, temyiz mahkemesi, Yüksek Eyalet Mahkemesi Frankfurt'a davayı sevk ettik. Ve orada da kısa zamanda bir sonuç aldık diyebilirim. Çünkü hiç ikinci derece mahkemesi olmadan zaten e, karşı taraf bizim hakkımızı kabul edip de e, tüm sentine kadar, e, sentine kadar davayı kabul edip de e, haklarımızı zaten e, olduğunu kabul etti.
Peki hukuk sigortaları e, burada bu e, sürecin masraflarını karşılıyor mu acaba?
E, kesinlikle karşılamak zorunda da değil. Çünkü karşı taraf kaybettiği için ilk derece ve ikinci derece mahkemenin tüm masraflarını karşı taraf karşılamak zorunda. Hani bu hukuk sigortası sadece bir emniyet olarak düşünün. O yüzden de e, genelde de kazandığımız davalarda veyahut da e, kısmen kazandığımız davalarda bile karşı taraf ücreti, e, masrafları karşılamak zorunda.
Biz müvekkillere sıfır riskle davalarını götürmek istiyoruz.
Aynen. E, müvekkillerimiz bize geldiğinde kesinlikle bir riske girmesini istemiyoruz. Yani bu risk, bir avukat yüzde yüz bu davayı kazanacağınız dediği takdirde bunun ne kadar inandırıcı olacağını ben bu yorumu e, insanlarımıza bırakıyorum. Hani bunu kimse bilemez çünkü karar her gün başka bir karar çıkabilir. Avrupa Divanı'ndan kararlar çıkabiliyor, Yargıtay'dan kararlar çıkabiliyor. O yüzden bu süreç de bir iki sene sürebileceği için hani başta yüzde yüz kazanacağını düşündüğünüz davayı da kaybetme riskiyle karşı karşıya olduğunuz için biz müvekkillerimize yüzde beş risk olsa dahi hukuk sigortası olmadan da dava açmalarını tavsiye etmiyoruz.
Evet sevgili izleyenler, hakikaten e, bu önemli e, kararın, bu önemli davanın e, kahramanlarıyla beraber güzel bir söyleşi yaptık. Değerli avukatımız Mustafa Basun Beyefendi e, değerli bilgileriyle bizleri aydınlattı. Daha fazla sorunuz olursa hem Facebook'tan hem de e, hatlarımızdan, telefon hatlarımızdan bize ulaşabilirsiniz. E, seve seve e, sizlerin sorularını cevaplamaya hazırız. Son olarak söylemek istediklerinizi de alabiliriz, duygularınızı e, ve bizim takipçilerimize söylemek istediğiniz e, ne varsa bu heyecanınızı paylaşabilirsiniz.
Valla ben çok sevin, sevindim yani bu davayı kazandığım için. Herkese tavsiye edebilirim. Baksınlar, göndersinler e, e, Kreditvertraglarını. E, değer yani. Yani bir bir Kreditvertragı çatmak için değer.
Ben de avukatlarımıza teşekkür ediyorum. Herkese tavsiye ediyorum. Yorulmadan aldık.
E, bir başka videoda görüşmek, buluşmak ümidiyle esenlikler diliyoruz.